Günaydın. Chopper muhabbetinde deneme 2 diyelim. Deniyorum. Biraz saçmalıyorum. Normalde konuşkanımdır da kamerayı açıp da kendi kendine konuşmak biraz farklı bir olay. O yüzden biraz alışma süreci yaşayacağım gibi duruyor. İnsanlar arasında slalom. Gazı da çok fazla şey yapamıyorum. Motor ısınmadan gene çıktım. Ben bunu bugünlerde çok yapıyorum ya. Kalkamıyorum sabahları. Neyse. Dediğim gibi kendi kendime konuşma konusunda hani iyi olabileceğimi zannediyordum ama hani karşılıklı konuşmak gibi değilmiş. Onu fark ettim. Kanalımda ilk olarak bahsetmek istediğim şey başlangıç motoru Kuba Superlight. Bu arada sabah uykulu uykulu konuşması daha bir zor oluyor, onu fark ettim. Her neyse. Niye Kuba Superlight 200'le başlayacağım? Çünkü başlangıç motoru olaraktan Chopper camiasında şu anda piyasada bulabileceğiniz fazla motor yok. Ya Regal Raptor 150'lik, 250'lik seçeneklerinden birisi ya da yani sıfır almak isteyenler için söylüyorum, Lifan 250'lik makinalardan birisini tercih etmek zorundasınız. Bu arada ben ışıkları kesiyorum genelde. Beklemesi çok sıkıcı geldiği için bana. Hani ışıklarda da konuşmak istemiyorum. Sesimin dışarıya gittiğini düşünüyorum. Evet. Dediğim gibi başlangıç motoru olaraktan chopper motor ne tercih edilmeli? Ben sıfır bir Kuba marka Superlight 200'le başladım. Bu arada bunun piyasada 150'liği ve hatta eski modellerinde Keeway markasıyla 125'likleri de var.
Ayrıca yurt dışında da kullanılan bir motor. Macar markası olduğu söyleniyor ama parçalar her şey Çin. Bu arada Küba fabrikası Antep'te. Bizim memleketle yani Balıkesir'le olan bağı ise Küba'nın. Küba burada Ferçelik denilen bir firmayla, demir firmasıyla bir şey yapmışlar. Geçmeyelim. Çevre dostu yeşil motor. Bunlara da hayranım yani. Neyse. Küba Balıkesir'de Ferçelik firmasına kadrolarını yaptırıyor. Nedir yani? Ürettiği motorların ana şasisini burada yaptırıyor. Ben bunları almadan önce araştırmıştım. Yani hani Küba nasıldır falan fişman diye oradan yani aklımda kalanlar. Hani burada bayisi servisi de var diye ve ayrıca motorlara satın alırken 24 ay taksit gibi bir şeyleri vardı. Benim de onu aldığım sırada maddi durumum hani çok iyi değildi. Hani taksitsiz alma gibi bir şansım yoktu. O sebepten Küba tercihim oldu. Hani iyi tarafları kötü tarafları tabi illaki var. Sonuçta yani bir Japon makine gibi değil. Herkes bana Japon makine al diyordu. Ama Japon makine tabi biraz fiyat, biraz para gerektiriyor. Biz de ne yaptık? Gittik ucuz. Hatta ikinci el alabiliyorsanız alın. Sıfır almayın derim yani. Niye sıfır almayın? Hani ilk motor yani illa kayar, düşer. En basitinden durduğu yerde düşer. Düşer yani motor. Motor bu. Olduğu yerde düşer. Olduğu yerde nasıl düşer derken benim ilk <laughs> öğrendiğim sıralarda yan ayaklığı açmayı unutup da motoru bıraktığım ve gözümün önünde yere yayıldığı zamanlar oldu. Olabiliyor yani. Canınız acımasın. Üzülmeyin. Ah sıfırda motorum gitti demeyin.
O yüzden hani mümkünse ikinci el temiz bir şey denk getirmeniz daha iyi olur. Ama benim sıfır almamın bir sebebi de elimde o ara nakit paranın olmayışı. Yani taksitin beni cezbetmesiydi. Yani çok şey değilim yani bu durumdan. Şikayetçi de değilim. Ama motordan da hani şikayetçi olmak olmamak arasında hani bir şey diyemeyeceğim. Çünkü bana motor kullanmasını öğreten motor oldu. Ayrıca elim benim çok anahtar tutan bir insan değilken bildiğiniz böyle bir usta gibi oldum. O kadar çok ustayla beni iletişime soktu ki o motor. Çünkü sürekli hani bir taraflarına bir şeyler oldu. Ve ben bir şeyler yapmak istedim. Hani motorda ben biraz rahatlık arayan bir insanım. Yani konfor arayan bir insanım. Hani git Enduro'ya bin diyenler var. Hani konfor için. Ama yok, ben o konuda biraz yani asfaltta Enduro'ya binmek bana çok şey gelmiyor. Her neyse. Gerçi Türkiye'nin asfaltı da asfalt denemez ya. Her neyse. Ya bir de görüntü ya. Arkadaş. Yani. Malum. Boy benim 1.86. Motor bana saplanmış gibi durmasın. Yani uzaktan baktığın zaman ha adam vay be motorun üzerinde gidiyor, motor da iyiymiş falan. Yani en azından bir elbise alırken bile bakıyorsun aynada. Arkadaş motor alıyorsun, bu da kıyafet gibi bir şey ya. Çünkü dışarıdan ikiniz de gözüküyorsunuz. Yani arabanın içinde gözükmüyorsun belki ama motorun üzerinde gözüküyorsun. Yani Küba'nın bendeki hani tercih etme sebebi oluşturan birinci noktası oydu. Yani iri kıyım bir makine gibi durup ufak bir makine. Mat siyah yapısı motoru çok yakışıklı yapıyor. Bir mat siyah modası var çünkü. Biraz da oynama şansım var. Yani Chopper'ın en sevdiğim özelliği ya çap ya. İngilizce kesmek ya. Kes, ekle. Yani istediğin şekle sok. Nasıl rahat ediyorsan. Parçala, tekrar topla. Şeklini değiştir. <laughs> Yani chopper bir motor Yani her zaman insan içindeki o custom ruhu, hani Discovery Channel'larda izlediğimiz OCC ruhu tarzı böyle kendinizi böyle havaya sokacak, böyle kendinizi böyle gaza getirecek şeyler yapmanızı sağlar. Aa şunu yaptım falan filan, aa bunu yaptım. Bir dahaki sefere işte ben boyasıyla şöyle yapayım, şurasıyla böyle yapayım deme şansınız olur. Bir de yani chopper motorda yani çok güzel oynanıyor. Oynandığı zaman da yakışıyor yani. Ya bir de kendinize elbise gibi ya. Kollar olmadı mı? İşte bak böyle uzun gidon, ape gidon takarsın. Aa, kollar rahat. Hani bazıları diyor ki o kolların ağrımıyor mu senin? Ya ağrımaz. Ağrıması için bunun bir matematiği var. Yani aldığın bu gidonların boyları var. Boy boy bunlar. Bu aldığın gidon boyu santim olarak da almadan önce bakacaksın. Yani omuz hizandan yukarıda mı aşağıda mı? Eğer yukarıdaysa, ki yani bu kalp hizasından yukarıda kastım. Kalbin yukarısında kaldığı zaman bu kollar ağrır uzun yolda. Ama kalp hizasındaysa bendeki gibi yani muhteşem rahat. Yani viraj alması çok keyifli. Yani viraja girmesi çıkması böyle yani sürmesi çok keyifli ya. Bir insanda böyle bir kere yani güven duygusu, böyle bir sahiplenme, buralar benim duygusu ve egolar falan garip bir şey ya. Bir direksiyon bunları insana hissettirir mi? Hissettiriyor arkadaşlar. Güzel bir şey. Ayrıca ayakların önde olması da çok güzel bir şey ya. Yani bu da aynı duyguları hissettiriyor bende. Chopper motorları o yüzden seviyorum. Ayakların önde. Motoru tutamıyorsun. Kontrol zayıf. Diğer motorlar gibi değil. Asla değil. Yani çünkü dizlerinle tutmak motoru hakikaten yani bu arada burnum da nasıl tıkalı arkadaş, konuşamıyorum ya. Dizlerinde tuttuğun zaman motoru güç sende ya. Yani güç sende derken kontrol sende olduğu için güç sende. Yani kontrolsüz güç güç değildir dedikleri şey bu işte. Neyse biraz bağıracağım, gaz açacağım çünkü. Neyse. Dediğim gibi Dizlerinde tuttuğun zaman kendini güvende hissedersin arkadaş. Bir bir daha iki. Ama chopper motorlarda o olay yok. Ayaklar iki yanda, önde, ileri doğru açık. Uzatmışsın ve acayip ehli keyif bir durum var. Rahatlık had safhada. Hatta benimki gibi normalde hani yolcu sisi barı olur. Sürücü kullanıcı için bir sisi bar da var ekstradan. Ondan da taktırsanız benim gibi. Arkanıza da yaslanırsanız böyle beyler gibi gidersiniz. Ben geçeyim. Velhasıl böyle. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.